Sevgili kuzucuklarım, evet, biraz aradan sonra yine dersimize devam ediyoruz. Şimdiki dersimiz İhlas Suresi. Bunu da okuyalım mı? Hı? Hadi bakalım. Tabii ki okuyalım. O yüzden zaten derse başladık değil mi? Evet. <laughs> Ama bazen böyle ben sorular soruyorum, komik sorular. Gülelim diye. Evet, minniklerim. Şimdi bakalım. Pıtırcıklarım. Bunu biliyoruz zaten. Hadi bakalım önce siz okuyun. Bakalım doğru okuyabilecek misiniz? Evet, şimdi de ben başlayayım, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burada neye dikkat ediyorduk? Allah lafzından önce ese varsa ince okunuyordu. La değil de le, mille diyerek ve uzatarak. Sonra bakalım bakalım uzatmaları biliyorsunuz. Sonra bu nefesimizi böyle boğazımızdan hafif kısarak veriyoruz. Rah diye. Bakalım bakalım. Burada da uzatmamız var. Ve buradaki de neydi? Ayet sonlarında üstün esre ötre olduğu zaman ne yapıyorduk? Cezimle duruyorduk. Hatırladınız mı bu tabloyu? Üstün esre ötre. Hemen cezimle duruyorduk. Şimdi buna bakalım. Neydi bu? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyorduk. Çünkü Allah Teala sureleri onunla başlıyor değil mi Kur'an-ı Kerim'de? Evet, bize de zaten söylüyor. Her işin başı Bismillah ve onunla başlayın diyor bize bunu, değil mi? Evet. Hadi bakalım benim küçüklerim, pıtırcıklarım. Bunu bir okuyayım bakayım. Buradan buraya kadar, tamam mı? Ayet sonlarını belli etmek için de böyle şeyler koyuyorlardı değil mi? Bazen içinde numaralar oluyor Kur'an-ı Kerim'de olduğu zaman. Şimdi bakalım. Önce siz okuyun, durdurun. Hangi rahatlıkla okursanız sakin sakin, acele etmenize hiç gerek yok. Okuyun bakayım, durdurun. Şimdi sıra bende. Gul, evet. Huvallahu. Bakın üstün olduğu için ne yapıyoruz? Kalın okuyoruz. Vallah, bak vella demiyoruz. Vallah uzatıyoruz. Hu, e. Bak burada ne var? Ötre. Ne yapıyoruz? Nasıl duruyoruz? Hatırladınız mı? Hadi tablodan size yine göstereyim. Hani burada üstün ese ötrede cezimliydi ya hani.
Esre üstün hariç, pardon, üstün esre hariç, yanlış, özür dilerim. Üstün tenvin hariç. Esre tenvin ve ötre tenvinde de cezimde duruyoruz. Ama üstün tenvinin bir özelliği vardı diyor. Beni okuyamazsınız cezimli, beni uzatır okuyun. Benim bir ayrıcalığım var diyordu. O zaman ne yapıyoruz? Ötre tenvin. O zaman cezim topuyla okuyoruz. Ehad. Ehad. Bir hafif boğazımızı kısarak, değil mi? Ondan sonra da biraz patlatıyoruz. Ehad. Evet. Hadi bir daha okuyalım. Kul huvallahu ehad. Kul huvallahu ehad. Evet, neydi? Anlamını söyleyelim. Bu çok önemli değil mi okuduğumuzu anlamak? Evet, hem ruhumuz Arapçasını okurken böyle ferahlası. Çünkü her harfin bir titreşimi, vücudumuza bir aksedişi var. Evet, bir rahatlatması, huzur vermesi var. Ve de anlamını okuyalım. Bakalım anlamı ne olabilir? Gul de ki o Allah birdir. Yani tek. Allah'ın tek olduğunu Allah bize söylüyor. Sakın beni başkalarıyla kıyaslamayın. Ben bir taneyim diyor size kuzucukları. Tamam mı? Allah sadece bir tane. 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 değil, milyon değil. Sadece bir tane. Yani o bizim biriciğimiz. Evet. Biz de onun biricikleriyiz, biliyor musunuz? O yüzden her parmak izimiz apayrı. Hiç kimseye benzemiyor. Yani Allah bize diyor ki sizler de benim biriciklerimsiniz. Hepiniz benim için çok özelsiniz diyor. Canım Allah'ım benim. Evet, bir de bakalım bu ikinciyi okuyalım. Allah üstüne olduğu için kalın. Allahu sa hemen yakalıyoruz. Tamam. Husamed. Ötre tenvin, ötreydi. O yüzden cezim topuyla duruyoruz. Hadi bir daha. Allahü samed. Allahü samed. Evet. Bu neydi? Allah biliyorsunuz. Samet'tir. Aa, nasıl yani? Yani Allah'ın ismi vardı, hatırlıyor musunuz? Es-Samet ismi. Neydi anlamı? Bilen var mı? Tamam, söylesin, dinliyorum. Evet ama sesim gelmedi buraya. Ben söyleyeyim o zaman, biliyor musun? Samet demek böyle hiç kimseye ihtiyacı olmayan ama herkesin ona ihtiyacı olan demek. Acaba neden Allah bu ismini buraya koymuş? Kendisinin biri oldu. Bak, kendisinin güçlü yanlarını söylediği, bak özellikle buraya koymuş. Birim diyor, ben tekim diyor.
Güçlü yani. Sadece biricik olduğunu ve diyor kimseye de ihtiyacım yok diyor. Yani diyor kimseyle beni kıyaslamayın. Ben hiçbir aslında yarattığım zaman kimseye ihtiyaç duymayan güçlü biriyim diyor. Bunu bilmemizi istiyor. Demek ki bizim bunu bilmeye ihtiyacımız var. Neden biliyor musunuz? İnsanın güçlü birisinin yanında olduğunu bilmesi ona çok huzur veriyor. Hani böyle mesela korktuğumuz zaman hemen annemizin babamızın yanına gidiyoruz ya. Çünkü onlar bizden daha güçlü. Onun gibi düşünün. Biz büyüdüğümüz zaman da böyle yine de güçlü birisinin yanına gitmek, ondan bir şeyler dua etmek, istemek, onun hep yanımızda olduğunu bilmek o kadar huzur veriyor ki. O yüzden bu ayet insana böyle çok güven veriyor. Evet, bunu okuyalım. Sonuna bakalım mı? Cezim topu. O zaman cezim topu varsa zaten yine cezim topuyla okuyorduk. Hatırladınız mı? Hadi bakalım, bakalım, bak ben size söyleyeceğim. Bak. Cezim topu varsa yine cezim topu okunur. Hadi bakalım. Durdurun, önce siz okuyun. Şimdi sıra bende. Lem yelid. Patlatıyoruz hafif. Ve lem yu uzatma var. Led. Hadi bakalım bir daha. Lem yelid ve lem yuled. Lem yelid ve lem yuled. Lem yelid ve lem yuled. Evet. Burada ne diyor acaba? Doğurmadı diyor ve doğurulmadı. Yani başkasının tarafından da doğurulmadı. Yani doğurmayan, yani doğuran ne oluyor? Anne oluyor. Yani bir anne değil. Kendinden sonra doğurarak bir varlık üremiyor. Ve de diyor doğurulmadı. Yani birisi tarafından da olmadı. Yani kendisi var olmadı. Başta vardı. Kendisi tek tek, yani o zaman ne olur? Kimse ona benzemez. Çünkü biz anne babamıza benzeriz değil mi? Özellikle, değil mi? Çünkü o bizi doğurduğu için annemize benzeriz. Benzer özelliğimiz var. Ama Allah bizi doğurmadı ya da kimseye doğurmadı ya da birisi tarafından da doğurulmadı. Yani bu da onun tek bir varlık olduğunu gösteriyor. Ve yine özel bir varlık. Farklı yani. Bakalım, bakalım, bakalım. Sonuna bakalım mı? Ötre tenvin neydi? Buradaki gibi cezim topuydu. Evet, duruyoruz. Hadi siz önce ben tutayım. Okuyun durdurarak. Şimdi sıra bende. Velem yekün lehu. Şimdi bakın çocuklarım. Normalde burada ben size şöyle söyleyeyim. Burada bir tecvid kuralı var.
Ama bunu şimdi atlayalım, olur mu? Tecvidleri öğretirken yapayım. Hadi bakalım. Ve lem yekün lehu uzatıyoruz. Hatırladınız mı hü zamir'i kendinden önce harekeli bir harf olduğu zaman uzatıyordu. Lehu küfüven ehad. Bir daha. Ve lem yekün lehu küfüven ehad. Burada bir uzatma varmış gibi gözüküyor değil mi? Ama tenvin olursa küfüven duruyoruz artık. Uzatamayız. Ve diyor, uzatamıyoruz, tamam mı? Ve lem yekün lehu küfüven ehad. Ama buradaki tecvid bilgisini sadece kulağınız aşina olsun diye söyleyeceğim. Tamam. Şimdi mesela buradaki top var ya, şunun var ya şunun böyle cezimli geldiği zaman ondan sonra gelen harfler olunca böyle bazı harfler var. Onlarla bir anlaşma yapıyor. Bu anlaşma da nasıl okunuyor biliyor musun? Ben yokmuşum gibi davran kardeş diyor. Kendini iki kere oku diyor. Kendini feda eden bir harf yani. Nasıl oluyor biliyor musun? Kendim yokum. İki kere oku. İki kere neydi? Şeddeliydi. Ve bak. Ve lem ye kün demiyoruz da ye külle. Ya öyle diyoruz. Bu gidiyor. Bu da şeddeymiş gibi oluyor. Yeküllehu diyoruz ya. Evet. Ama bunu zamanla azıcık azıcıktan başlayacağım size. Böyle bu bir nun, böyle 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 değişik böyle hareketleri var. Kendini bazen yok sayıyor. Kanka diyor, sen oku kendini benim yerime. Yani böyle biraz destekçi bir cezimli nunumuz var, tamam mı? Hadi bakalım. Bu da neymiş? Velem yeküllehu küfüven ehed. Normalde olduydu. Velem derse olmadı. Ne olmadı acaba? Ona neydi? Bir denk. Bir denk. Onun bir dengi yok. Benzeri yok. Aslında birbiriyle bağlantılı değil mi? Evet, o hiç kimseye benzemiyor. Hadi bakalım neydi? O birdi. Samet'te hiç kimse, yani hiç kimseye ihtiyacı yoktu. Ne onu doğuran var, ne o birini doğurmuş ve ona hiçbir şey denk değil. Yani böyle şey, Allah diyor ki, bunu bir de bu sureye çok önem veriyor biliyor musunuz? Yani bunun bir olması, Allah'ın bir olması o kadar çok önemli ki onu bir bilmemiz, başkasıyla denk hani görmememiz Allah için çok önemli. Buna çok önem veriyor. Çünkü şirk dediğimiz, yani onun ortaklarının olduğunu düşünmemiz onu çok kızdırtıyor, hiç hoşuna gitmiyor. Aslında biz de öyle oluruz. Bazen birimiz bir şeyle ortak şey yaparlarsa bizim de hoşumuza gitmez. Hani en çok bizi sevsin isteriz değil mi? Aynı onun gibi.
Ki kendisi daha kuvvetli. Evet çocuklarım, bu sure o kadar değerli bir sure ki bunu siz okudukça böyle nasıl daha güçlü olursunuz, tamam mı? Çünkü burada Samet var, ismi Allah'ın Samet ismi. Hiç kimseye ihtiyacı olmayan, muhtaç olmayan. Yani böyle çok zor durumda kaldığınız zaman Allah'ın hiç kimseye ihtiyacı olmayan ismini zikrettiğimiz zaman, özellikle bu sureyi, o zaman hem gönlümüz ferahlar, hem halis olduğumuzu hisset Allah'a göstermiş oluruz. Hem de Allah bizim ihtiyacımızı bu sure vesilesiyle Allah'ın izniyle giderir. Ya hadi bakalım. Bugünlük dersimiz bitti. Burada şimdi bu kitabımız da bitti biliyor musunuz? Bundan sonra 4-6 yaş grubu kitabımız bitti. Ama olsun. Diğer kitaplardan var. Ben onlarla size örnek yine yaparım, olur mu? Hadi bakalım, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kuzucuklarım.